İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 17 Kasım 2025. Bugün neler oldu hemen bakalım en çok para giren ve çıkan hisselerde. Şimdi en çok para giren hisse Aselsan olarak karşımıza çıkıyor ki Aselsan %7'ye yakın ciddi bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Tera'ya baktığımız zaman bakın 326 milyonluk bir para girişi ama negatif kapattı arkadaşlar. Garip bir durum olarak ilk gariplik olarak karşımıza çıkıyor. Emlak Konut'a 312, Koç Holding'e 294, Tüpraş'a 209 ve Peker'e de 112 milyonluk bir para girişi söz konusu. Alım kısmına baktığımız zaman arkadaşlar ilk 5 hissede Bank of America, hatta ilk 6-7, ilk 7 hissede arkadaşlar Bank of America önde gibi gözüküyor. Toplamda 5 bakalım 2, 4, 6, 8, 8 hissenin arkadaşlar 6 tane sadece Bank of America tarafından en çok alınan hisse olarak karşımıza çıktı. Şimdi satım kısmına baktığımız zaman Garanti'de 586 milyonluk net satım söz konusu. Türk Hava Yolları'na 408 milyonluk, Ereğli'de 262 milyonluk ama Ereğli pozitif kapattı arkadaşlar. İkinci garipliğimiz. İş CT'de 238 milyonluk para çıkışı, Bimaş'ta 211 milyonluk, Tehol'da 132 milyonluk ve taban yaptı. Cante'de arkadaşlar 121 milyonluk para çıkışı var. Türk Telekom'da da 104 milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırayım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.